Dikdörtgen şeklinde bir kağıt aşağıdaki gibi kesilerek 54 cm kare ve 18 cm kare iki dikdörtgen parça elde ediliyor. Elde edilen parçaların ortak olmayan kenarların uzunlukları santimetre cinsinden, aralarında asal birer tam sayı ise kağıdın başlangıçtaki çevre uzunluğunu bize soruyor. Şimdi baktığımız zaman burası ortak uzunluk arkadaşlar 54 ile 18'in bölümlü bir şey olması lazım. 54 ile 18'i bölecek olursak 2'ye böldük, 9'a 27. İkisini ortak böldüğü için burası ya işaret koyduk. 3'e böldük, 3'e 9 işaret koyduk. 3'e böldük, 1'e 3, buna da işaret koyduk. Daha bölmemize gerek yok. Şimdi aralarında asalsa bunları çarptığımız zaman ne bulduk? 18 olarak bulmuş olduk. O zaman uzunluğunu 18 desek buranın. Buraya 18 dedik. 54'ü 18'e böldük. Burası 3, burası 1. Aralarında asal mı 3'te 1? Evet asal. O zaman olur. 18 buraya dedik. 18 buraya. Buranın uzunluğu ne yaptı? 4. Buranın uzunluğu ne yaptı? 4. O zaman çevre çıktı. 18 artı 4. Bir de 2 ile çarpmamız gerekiyor. 22 çarpı 2'den 44 cevap D seçeneği olur.